Merhaba arkadaşlar, Programımıza hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır bunlardan yapmıyordum çünkü bayağı bir üşeniyordum. Ben de karar verdim. Bugün bana sorduğunuz soruları cevaplayacağım. Instagram üzerinden bir tane fotoğraf paylaştım ve o fotoğrafın altından bana soru sormanızı istedim. Ve bir sürü, abi bir sürü soru geldi. Ben de onları cevaplayacağım. Niye Mervan'la kanallarınızın isimleri aynı gibi? Bunu gerçekten sorduğuna inanamıyorum. Hiç dersten kaldın mı ve neden? Hayatımda sadece bir kere bir dersten kaldım. O da geçen sene matematiktendi. Neden kaldım biliyor musunuz? O sene ayağımı kırmıştım. Daha okul yeni, yeni başlamış sayılırdı yani. Yeni değil de ortalarında falandı. Ve ayağımı kırdım. Çat. Sol ayağımı gitti. <laughs> Ve o yüzden okula gidemedim. Tüm önemli sınavları kaçırdım. Ve ondan sonra ayağım kendine geldiğinde okula gittiğimde de okula gittiğim ilk gün matematik final sınavı vardı. Hiçbir ders bilmediğimden dolayı geçmiş olsun. Boklu yastığı yala. Aa, yaralanmış. Bakın puf çıkmış. Yaralanmış biraz. İyi misin oğlum? <laughs> İyi misin? Yalamayacağım. Öpeceğim. 2.556.768 abone olacak ama hiç arkadaşın olmayacak. Yani bir nevi Enes gibi diyorsunuz galiba. Şaka yapıyorum bu arada. Sakın ama sakın NDNG fanları gelip şerefsiz sen kime diyorsun? Oç. Biz arkadaşız. Ve bu bir şakaydı. Sakın. Enes abiler neden sana hep gırtlakçı diyor? Onun hikayesinin videosu var aslında benim kanalımda. Eğer izlemediyseniz açıklama linkini koyacağım. Çok efsane bir hikaye. Gerçekten izlemeniz lazım. Önce bu videoyu izleyin. Bu videoyu izledikten sonra yapacak hiçbir şeyiniz yoksa açıklamaya koyacağım linkteki videoyu kesinlikle ama kesinlikle ama ama kesinlikle izlemeyi unutmayın. Çünkü o hikayenin cevapları o videoda var. Neden Baturay'ın kulaklığını kullanıyorsun? İşte bu soruyu cevaplamak için yıllardır bekliyorum. Yıllardır bu soruyu cevaplamayı bekliyorum arkadaşlar. İnanın bana burama kadar, <laughs> burama kadar geldi. Yani gerçekten geldi. Şimdi benim bildiğiniz gibi Razer Hammerhead'im vardı bu. Ancak bu bir şeyler oldu, bir anda çatır bozuldu yani. Böyle şurası falan yırtıldı. Burası yırtıldıktan sonra daha da kötü olmaya başladı şöyle şurası. Ondan sonra bozuldu. Bir gün ses çıkarmamaya başladı, tamam mı? Ondan sonra bazı yabancı YouTuber'lardan bu kulaklığın acayip rahat bir kulaklık olduğunu duydum. Yani normalde ben bu tarz büyük kulaklıklar kullanmam. Yani o telefon kulaklığı gibi, Razer kulaklığı gibi şeyler kullanırım. Ama bunun çok rahat bir kulaklık olduğunu duydum yabancı YouTuber'lardan, tamam mı? Ondan sonra baktım ki Baturay'da aynı kulaklık var. En iyisi ben de Baturay'a sorayım, diyeyim ki Yani ben güzel bir kulaklıksa, gerçekten bu kadar rahat bir kulaklıksa alayım ben de kullanayım yani. Sonuçta kulaklık yani kulaklık. Ama keşke yapmasaydım böyle bir şey. O kulaklığı aldığım günden beri sanki, bu arada bu kulaklığın adı Beyerdynamic DT990 Pro, tamam mı? Bak, sanki bu kulaklığı Beyerdynamic firması değil de Baturay firması yapmış gibi bir tepkiler aldım ben. Bu gerçekten beni çok sinir etti yani. Hiç belli etmedi ama gerçekten beni acayip sinir ettiği zamanlar oldu. Yani öyle. Yani kısacası Baturay önerdi bu kulaklığı bana. Anlatabiliyor muyum? Anladın mı? Sen. Sen. Evet sen. Senden bahsediyorum. Baturay'dan özenmiş onun kulaklığını almış. Salak. Evet. İşte o senden bahsediyorum. YouTube'u bırak. Düşürüyordum ha. Water Bottle Flip Challenge yap.
I am the one, the way your son don't need a gun to get under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family.
Su iç.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
Tuhaf bir şey yap. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bu videoyu... Özür dilerim. <sighs> Yine NDNG izleyicileri gelip diyecek ki sen kimsin Enes Batur'a laf atıyorsun şerefsiz. Oç. Umarım bunu şaka olduğunu anlamışsınızdır. Ailenin kanalından haberi var mı? Öğrenin. Anne!
Ay, hayırdır?
Benim kanalım var biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam. Tel takmak nasıl bir duygu, acıyor mu? Bu soru cevabın sorularında çok fazla telle ilgili sorular aldım. Ve eğer tel takmak istiyorsanız, yani tel takmak için tel takmaya gerek varsa, ihtiyacınız varsa korkmayın tel takmaktan, gerçekten acımıyor. Takarken özellikle hiçbir şekilde acımıyor. Ancak şöyle bir sıkıntı var tabii ki de birazcık ağır oluyor ama taktıktan sonra ağır oluyor. Çünkü dişlerinizi çok sıktığından veya çektiğinden dolayı çok bir baskı oluyor dişlerinizde ve böyle 40 numara bir ayağa 35 numara bir ayakkabı giymek gibi bir şey oluyor dişlerinizde. Öyle bir his oluyor. Ve bayağı bir sıkıyor, ağrı yapıyor ve bu gerçekten çok sinir bozucu. Ama zaman geçtikçe bu ağrıya hem alışıyorsunuz hem de geçiyor yani, fazla hissetmiyorsunuz. İlk taktığınızda en çok ağrı veren zaman oluyor. 1-2 hafta falan. Doğru dürüst yemek yiyemiyorsunuz. Evet, bu bayağı bir sıkıntı. Ama onun dışında başka bir şey yok yani, korkmanıza gerek yok tel takacaksanız. Her neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla soru cevap istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle ama kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ve eğer bir sonraki soru cevaptan siz de haberdar olmak istiyorsanız beni Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. berkmsreel. Normalde de ismim berkms'ydi. Ancak hesabım çalınmaya çalışmıştı. Ve ondan sonra kullanıcı adı değiştirince birazcık daha koruma gibi bir şey oluyormuş. Ben de berkmsreel yapmıştım. Sonra tekrardan Berk MS'ye çevirecektim ismimi. Ancak tekrardan ismimi Berk MS'ye çevirmeye çalıştığımda çeviremiyordum. Çünkü başka birisi benim ismimi almıştı. Ve hala kim aldığını bilmiyorum. Benim ismimi alıp hesabını doldurmuş ve kimin aldığını bilmiyorum. Kimsen lütfen bu videoyu izliyorsan ismimi geri ver. Lütfen. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Benim başka diyecek bir şeyim yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay yani. Gidin. Gidin.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. Legacies, family. Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana. Honey killers on the helmets. Legacies, family. Wait and see, panda.